Ee, bir Kasımpaşa'da aynı şeyi, nedir o? Bekçiyi idlal ettikleri gibi Hacı Hoca takımı, Kasımpaşa bitirimlerinin başı olan bir zat var. Onu da idlal ediyorlar. Ya bu şeyh de hep kadınların et, etrafında hep kadınlar var. İşte kadınları, çocuklarını okuyor, şöyle yapıyor, camiye gelmiyor, cumaya gitmiyor. Bu adam nedir nedir filan acaba filan diye o zamanın kabadayısı, bitirimi olan insanın tam çıldırtacak şekilde dolduruyorlar. Bu da güzel kafasını tam kıyak bir hale getirdiği bir akşam belinde bıçağıyla geliyor, Büyük Efendi'yi öldürecek. Muhammed el-Ensârî Hazretleri'ni kesecek, biçecek. Milleti böyle bir e, iffetsiz, zındık, mezhepsiz, binamaz bir adamdan Ümmet-i Muhammed'i kurtaracak. <laughs> e, geliyor. Kapıyı da açıyor. Ha tövbe, geliyor. Efendi açıyor kapıyı. O kapıyı tekmeleyecek, içeri girecek. Bir tekme atar atmaz efendi açıyor kapıyı. Aa oğlum hoş geldin diyor. Kalıyor böyle. <laughs> Giriyor, bir daha çıkmıyor. <laughs> Muhammed el-Ensârî Hazretlerini öldürmek için gelen kabadayı artık içeride Hazret ona nasıl bir kabadayılık yapmışsa bizim efendi galip gelmiş. O zat ömrünün sonuna kadar efendiye el pençe divan hizmet eder bir derviş olmuş. Bütün o e, kabadayılıkları falan hepsini bırakmış. Meslek erbabı olmuş. E, harbe gitmiş, harpte gazi olmuş, iki parmağını kaybetmiş. Hatta sigarayı böyle tel yaptırmış kendine, şuraya geçirir. Sigarayı buradan böyle tellen içermiş, parmakları kesik olduğu için. E, Efendi Baba bile, Muhyiddin Ensari Hazretlerine bile yaşlı haliyle çok tazim edermiş. Yani halis muhlis bir derviş olmuş o kabadayı sonra. Efendim, e, Efendi Baba'nın şey Muhammedül Ensari Hazretlerinin bir de bir dervişi var, Arnavut Kazım amca. Kazım Dede. Kazım amca acayip bir adam. Muhammed el-Ensârî Hazretleri'nin zaten etrafındakiler hep acayip. E, Nezih Uzel bir ses kaydında <laughs> demiş ki e, Kasımpaşa Rifai Tekkesi nerede uçuklar, kaçıklar hepsi oradaydı. Bütün usul erken oradan yayıldı İstanbul'a filan. Yani orası ateşin cezbeli bir yerdi manasında. Muhyiddin Ensari Hazretleri'nin zamanını kastederek söylüyor, yoksa Büyükşehir Efendi'yi görmesine imkan yok.
Efendim Kazım amca var. Kazım amcaya efendisi şöyle bir talimatta bulunmuş. Kazım sen bir sene boyunca bir şey yemeyeceksin, içmeyeceksin. Sene sonunda, sene günde bir gün git ne istiyorsan ye. Sonra bir daha bir sene yemeyeceksin. Onu böyle bir riyazata sokmuş. İnsanüstü bir şey. üç yüz altmış dört gün hiçbir şey yemeyeceksin, hiçbir şey içmeyeceksin. Bu <laughs> normal bir şey değil. Ama Kazım amca böyle, Arnavut Kazım dede. Bu zat bir sene boyunca hiçbir şey yemez içmez. Fakat gayet heybetli, zinde, böyle kırmızı elma yanaklı bir adam. Fakat senede bir gün Kasımpaşa'daki işkembeci dükkanına gider. Sabahın ilk vakti, yani kazan daha yeni hazırlandığı zaman dükkanı kapattırır. O günkü bir kazan işkembeyi tek başına içer. Yani mümkün değil, çatlarsın. İçemezsin yani. İçin dışına çıkar. Bir kazan işkembeyi tek başına içer. Ekmeğini de yer. Ondan sonra arkasına bir kahve, bir sigara çıkar. Bir üç yüz altmış beş gün bir daha yemez. Gene böyle bir gün işkembeciden çıkmış. Kış, üstünde paltosu var. Paltosunun cebinde derslerini yaparak yukarıya doğru, Şişhane'ye doğru yürürken bir araba pat Kazım Dede'ye vuruyor. Adam dehşetle çıkıyor. Amca bir şey oldu mu filan. Bana ne olacak be sen bak kendi arabanda diyor. Araba içeri göçmüş. <laughs> Yani hani ağaca vurursa bir araba nasıl içine göçer? Kazım Dede'ye vurduğu yer arabanın içine göçmüş. Kazım Dede ayakta duruyor. Bana ne olacak be diyor sen bak kendi arabanda. <laughs> Anlatabildim mi? Bu da Hazretin dervişlerinden biri. Efendicazıma söyleyeyim. Muhammed el-Ensârî Hazretleri'nin on halifesi vardır. Hepsinin isim be isim fakirde kim oldukları mahfuz. Efendim bunlardan bir tanesi daha sonra efendiden hilafet aldıktan sonra efendi sağ olmasına rağmen ismini vermeyeceğim bir halveti kolunun şeyhine kapılanmıştır. Beyefendi adammış, şöyle adammış, böyle adammış filan, ben anlamam oraları. Ee, şeyhi sağken, ha şeyhi dese ki git oradan da bir hilafet emanetin var al gel, o başka bir şey. Ama şeyhini bırakıp öbür tarafa tekrardan kapılanıyor. Bizden aldığını da hiç inkar etmiyor. Bir de benim böyle şeyim var diyor filan. Ee, o zata da teessüf ediyorum. Yani benim e, sevdiklerim hep mezarlarda olduğu gibi böyle çok e, muhalif olduğum insanlar da mezardadır. Şimdikileri ciddiye almıyorum. Şimdikileri muhalif olunacak adam bile değiller yani. Efendim, Mustafa Kemal Paşa Hazretleri, Muhammed el-Ensârî Hazretlerini, Hazreti Muhammed el-Ensari'yi Dolmabahçe Sarayı'na davet ediyor.
Hazret gelmeden evvel oturacağı koltuğun minderinin altına Mushaf-ı Şerif Kur'an-ı Kerim bırak koymuş. Aklınca bizi imtihan ediyor. Efendi Hazretleri buyurun diye yer gösterince Hazretleri buyurmuşlar ki o oraya koyduğun şeyi önce bir kaldır, ondan sonra otururum demiş. Paşa şok şok şok. Oturmuşlar. Tenezzül buyurmuşlar, oturmuşlar. Şimdi bazı böyle paşanın o zamanlar meşayihle olan ilişkilerini Cumhuriyet'in getirdiği hava içinde işte bizim dedemizin paşayla resmi var. Bizim dedemiz paşayla görüşmüş, paşa bizim dedemizin elini sıkmış, paşa bizim dedemizin burnunu sıkmış diye böyle övünen ahmaklar, gafiller vardır. Bu resmi böyle asıp bundan iftihar eden kimseler vardır. Bunlar süzme salaktır. Tarih bilmez, usul erkan bilmez, edep bilmez, erkan bilmez adamlar veya kadınlar, kimse onlar. Neden? Değil Mustafa Kemal Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'la bir Hazreti insanın, bir mürşidi azamın, bir mürşidi kamilin resmi olsa bundan övünülmez. Kimdir o? Dünya adamıdır. Bugün var, yarın yok. Kimin makamında oturuyor? Babası almış bir yeri fethetmiş, kılıçla neyse. Ölecek gidecek. Ahirette onun padişahlığı sökmeyecek. Ama Hazreti Şeyh Muhammed Ali'nin postunda oturuyor. Burada da şeyh, orada da şeyh. Onun makamı daimi. E, daimi makamda oturan zat geçici adamla mı övmek yakışır? Ayıptır bunlar. Onlar padişahtır, reis-i cumhurdur, efendim kraldır, prenstir, kimse. Onlar bizim kapımıza gel, gelmiş, geldik, geldilerse, gel, gelmişlerse bırakın onlar iftihar etsin ya. Biz böyle bir Hazreti insanın, böyle bir Zat-ı Şerif'in huzuruna gittik, nasip oldu, tenezzülen bizi kabul etti diye o imparatorlar, krallar, reis-i cumhurlar onlar iftihar etsinler. Biz ne iftihar edeceğiz? Fakir Abdullah el-Haşimi Hazretleri'nin kabri şerifini Sivas'ta yaptığım zaman ricalden bir zat, yani devlet ricalinden bir zat, sevdiğim de bir kimse. Allah sonra o meslekten emekli oldu.
Allah sıhhat afiyet versin. Her neyse. Geldi, yanında kamera da getirtmiş. İşte türbenin yapım halini çektiriyor. Fakire de dediler ki efendim işte anlatır mısınız Hazreti kim olduğunu, kabrin neler temsil ettiğini filan. Fakir de anlatırken lafa atıldı. Dedi ki Arap Şeyh Hazretleri dedi, Sivas Kongresi'nde de dedi Atatürk'ün yanında oturmuş dedi. Fakir fevkalade kızdım buna. Dedim ki beyefendi bu söylenecek, iftihar edilecek bir mesele değil bizim için. Bir vaka tespiti için söylüyorsanız tamam. Fakat bizim için iftihar vesilesi değil. Mustafa Kemal Paşa'ya iftihar olur. Benim efendimin yanında efendim tenezzülen onu kabul etmiş de yanına oturmuş. Bu padişah da olsa böyle. Sultan Hamid de olsa böyle. Efendim Kanuni de olsa böyle. Sultan Fatih de olsa böyle. Mustafa Kemal Paşa'ya be tahsis söylemiyorum. Dedim ki ona, ona şeref benim efendimin yanında oturmak. Bize şeref değil. Kapatın kapatın kameraları dedi. O konuşmamı vermediler. Efendim. Bu mevzuda da Dolmabahçe Sarayı'na çağırmış. Efendim adam bir devlet kurmuş. Kendi devletini yıkmış, yeni bir devlet kurmuş. Ondan sonra şeyhlerden birini çağırıyor. E, devlet makamı bu. Şahıslarla mukayyet değil. Devletin başında olan zat çağırdı diye Hazret de gitmiş. Efendim. Yani Mustafa Kemal Paşa'ya bir ahbaplığı, arkadaşlığı olduğundan dolayı gitmiş değil. Çağırmış devlet reisi. Biz de bu devletin vatandaşıysak o zaman gidersin. Devlet makam mühimdir orada, şahıs mühim değil. Efendim gitmiş mübarek. İşte bu muameleden sonra demiş ki Efendi Hazretleri ben tekkeleri sırlamayı düşünüyorum. Fakat benim kendime göre şeylerim var. Meşru mazeretlerim var. Bazı mükalemeler olmuş, oraları nakletmeyeceğim. Efendinin ona verdiği cevaplar var. Dinleyenlerin çok ağrına gidebilir. Onun için oralar bana kalsın. Nihayet böyle bir paravan var sarayda. Diyor ki siz şu paravanın arkasında lütfen size bir hadiseyi şahit olmanızı istiyorum. Seyrediniz. Efendi paravanın arkasına geçiyor, işte kafeslerin arkasından seyrediyor. E, randevu vermiş paşa. Bir tekke şeyhi vefat etmiş. Onun iki oğlu, ikisi de halife. Bir küçüğünü almış odaya. Diyor ki Efendi Hazretleri diyor, ben bazı tekkeleri kapatmayı düşünüyorum fakat birkaç tekkenin açık kalmasına müsaade edeceğiz. Bunlardan biri sizin babanızın tekkesi.
Ben sordum, soruşturdum. Zat haliniz bu makama el yakmışsınız. Babanızın postunu size bırakmayı düşünüyoruz. Tekkeyi size vermeyi düşünüyoruz. Fakat ağabeyiniz varmış. Aynı zamanda o da babanızın halifesiymiş. O geldi bize bir şeyler söyledi sizin aleyhinizde. Sizin bu meseleye layık olmadığınızı, işte aleyhinizde şunu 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 söyledi diye naklediyor. Paşa bir senaryo, oyun yapıyor o anda. Bu zavallı da inanıyor. Aman Paşa Hazretleri, benim o abim şöyle rezil adamdır, böyle kepazedir, böyle yalancıdır artık. Hem manevi ağabeyi hem aynı babanın sulbünden demediğini bırakmıyor. Peki efendim biz bunu düşüneceğiz, ona göre karar vereceğiz diyor paşa, gönderiyor. Bizim efendiyle birkaç kahve içtikten sonra diğer ağabeye verilen randevu geliyor, abi geliyor. Gene bizim efendi paravanın arkasında. Aynı numarayı paşa abiye çekiyor. Bu sefer abi diyor. O ne rezil bilseniz, aman o ne kepazedir, o layık değildir. Babamın esas manevi varisi benim filan. Peki diyor, onu da gönderiyor. Şimdi kendince paşa efendiye diyor ki işte efendi hazretleri görüyorsunuz. Bu tekkeler, dergahlar kamil adam yetiştirmek müesseseleri olmaktan çıkmışlar. Böyle bir post kavgasına, işte sen ben davasına iş düşmüş. Bu meselenin ehli olan kimseler kalmamış. Çoğunluk bunlardan ibaret. Biz bunu her gün görüyoruz. İşte bu sebepten tekkeleri kapatıyoruz filan gibi kendince böyle bir bizim efendiye de bir numara çekmeye çalışıyor. Tabii bizim efendi o numarayı haşa yutacak hali yok. Ona gerekli cevabı verip kendi vakarıyla oradan ayrılıyor. Sonra Hazrete bunu sormuşlar. Demişler ki Efendi Hazretleri Mustafa Kemal sizi çağırdı, gittiniz konuştunuz. Tekkeler kapandı. Bir celallenmiş mübarek o Halim Selim adam, Hazreti adam elini böyle bir vurmuş. Mustafa Kemal benim tekkemin helasının penceresini kapatamaz demiş. Benim tekkemin helasının penceresini kapatamaz. Velakin tecelli böyle döndü. Bu iş onun üstüne kaldı, kapandı demiş. Buradan başka süzme salaklar şöyle mana çıkartıyorlar. Efendim e, ehli kalmadı, onun için kapattı. Ehli olsaydı kapatmayacaktı. Niye? üç yüz elli tekkeden beş tane de mi ehli adam çıkmadı?
Ben sayayım mı o zaman Hazreti İnsan kamil değil, Hazreti İnsanı ekmel olduğu muhakkak olan İstanbul'da beş tane insan sayabilirim. O tarihte. Toplayaydın bu beş tane insanı. Deydin ki bütün salahiyet sizdedir. Aynı ikinci Mahmud'un yaptığı Meclis-i Meşayih gibi ama bu sefer daha insaflı, daha e, hür bir şekilde diyecektin ki bunların e, iyisini kötüsünden ayırın. Vaka o zevat ona yanaşır mıydı, o, o işe girer miydi, tenezzül eder miydi? O ayrı mesele. Sen te, sen buna şey yap, nedir o? Teşebbüs et de onlar yapmamış olsun. Bu olmadı. Binaenaleyh o ehli kalmamıştı da tekkeler onun için kapatıldı da Allah kapattı da onun elini kullandı da filan. Bunlar doğru sözler değil. Efendim bin dokuz yüz yirmi beşte tekkeler seddolunduktan sonra bir de şey vardır. Tekkeler seddolunmakla işte Allah'ın zikri men onulmaz. E kainat dergah, bilmem yıldızlar, kandil, cümle mevcudat zakir filan. E tabi bu biraz e, teselli. Teselli. <laughs> Eskiden de öyleydi. Ona bakarsan tekkeler açıkken de kainat dergahtı, yıldızlar kandildi ama tekke de vardı. Yani hadiseyi olduğu gibi kabul edip olduğu gibi tanımlamak ve acı da gelse olanı kabullenmek varken böyle yan yollar, işte kainat zaten dergahtı. E o zaman tekkelere eskiden de lüzum yoktu. Kainat sonradan dergah olmadı ya. Eskiden niye yaptınız? Resulullah niye Mescid-i Nebevi'yi inşa etti? Yeryüzü temiz toprak benim ümmetim için secdegah ittihaz edilmiştir. Ey müminler! Allah'ın yeryüzündeki temiz toprağı sizin için secdegahtır, her yer mescittir diyen peygamber ama bir bina yaptı. O binada bir teşkilat kurdu. Niye bunu böyle kabul etmiyorsunuz da işte kainat dergahtır filan peşmekan. Böyle edebiyat yapıyorsunuz. Tuhaf olan kainat dergahtır lafını ağzında dolandıranlar da kendilerine bir mekan, bir şey yapmak için en ön sırada koşarlar. O, o, o da işin ayrı bir garabet kısmıdır. Hani samimi olur, evine çekilir, o sözü söyler eyvallah. Adam ondan teselli bulur, ona bir şey demem. Ama hem bunu söyleyeceksin, hem ondan sonra kendine bir şekilde bir mekan uydurmaya çalışacaksın, uyduracaksın, olanı devam ettirmeye çalışacaksın filan. Ondan sonra da milleti böyle keseceksin. Kainat dergahmış. Terbiyesiz ya bunlar. Samimi olun biraz, samimi öleceksiniz hepiniz. Hepimiz de gideceğiz.
Bu kayıtlar veya kuyutlar veya yazılar, söylemeler hepsi yarın karşımıza çıkacak. Burada efendim YouTube'da beğenenle beğenmeyenle değil bu işler. Söylediğin söz hakkın indinde mukayyet ve mahfuzdur. Yarın bunu niye söyledin diye Allah sorduğunda, değil mi? Veya aferin bunu iyi ki söylemişsin dediğinde mesele kıymet kazanır. Yoksa buradakilerin itibarı veya ademi itibarı esas mevzu değildir. Fakir bu sohbet kayıtlarına başladığım zaman da kime hitap ettiğimi, niçin bunu yaptığımı arz etmiştim. Efendim, ha bir de şu söylenebilir. Efendim bu kadar ciddi meseleler, bu kadar meseleler, bunlar YouTube'a mı düşmeliydi filan. Onlara da cevabımı söyleyeyim. Kainatta en ciddi kelam Kur'an-ı Azimüşşan'dır yeryüzünde. Değil mi? Dünyada Kur'an-ı Azimüşşan'dan üstte Muhammed Mustafa'nın kelamından yukarıda bir söz, bir kelam yoktur. Bütün sözler, bütün kelamlar o Kur'an-ı Mecid'in ma'dunundadır. Kur'an en üsttedir. Böyle olmakla beraber gazete kağıdı basan, gazete basan, dergi basan, dünyalık fatura irsaliye efendim e, kağıtları, defterleri basan matbaalar aynı zamanda Kur'an-ı Kerim de basıyor. İki cilt arasına koyuyor. Gazeteler hediye diye veriyor. Bu Ramazan size şu kadar kupona Kur'an mushaf veriyoruz diye. Ne oldu? Kur'an-ı Kerim'in şanına halel mi geldi? Anlaşın. Bu kadar mühim meseleler YouTube'da mı konuşulmak lazım? Veya YouTube'da konuşulmuşsa efendim internete düşmüşse ondan kıymet hasıl olma. E Kur'an-ı Kerim de o zaman gazete veriyorsa bir daha Kur'an düşmüş. Kelam icazlıdır beyim. Bazı kelam vardır, örtülüdür, açık görülür, örtülüdür, ehli alır. Kur'an-ı Kerim'de böyledir. Sen onu lime lime de etsen manevi olarak yani manasını, nitekim kelamcılar, tefsirciler, cartçılar, curtçular asırlar boyudur. Düşmanı da beraber, dostu da beraber lime lime ettiler o kitabı. Fakat kitabın hükmü değişmedi. Oradan feyziyab olan insanlar hep oldu, hep olacak. Yani kelam bu kadar açıkken istemediği yerde de kendini örtebilecek bir mahiyette, bir keramette kelam. Eh, bizim de anlattığımız zevat, o kelam-ı kadimin ve Kur'an-ı Mecid'in yaşayan halleri, natık Kur'anlar oldukları için, Kur'an, natık Kur'an oldukları için, Kur'anlar deyince yanlış oldu. Natık Kur'an oldukları için bu söz de ehline açar kendisini, ehli olmayana kapatır. Binaenaleyh meraka telaşa mahal yok.
Tekke sırlandıktan sonra tabii az da olsa devletten gelen bir vakfiye var, şu var, bu var. Bu kesiliyor. İyi, bu tekke şeyhlerinin hiçbiri iş bilen insanlar değil. Adamların ömrü ümmeti Muhammed'i irşad etmek, Allah dedirtmek, meczupları kayırmak, hastaları iyileştirmek, açları doyurmak, böyle insana hizmetle geçmiş. Ve bu sistem içinde yaşamışlar. Binaenaleyh gidelim de bir dükkan kuralım, efendim bir ticaret yapalım filan yapmamışlar. Hatta yapan yüzüne gözüne bulaştırmış. Ne gibi? Kadiriye bahsinde inşallah arz edeceğim. Cenab-ı Pir Sani Kadiri, Bazül Enver, Hazreti Es-Seyyid Eşşeyh Osman Nureddin Şems Efendimiz. Daha e, dervi, e, şeyhliğinin ilk seneleri, yani posta ilk geçtiği zaman hani kimseden bir şey nezir de kabul etmiyor. Demiş ya bir dükkan açayım bari, oradan gelen mangırla iaşemizi sağlarız. Bir bakkal dükkanı açmış. Daha acayibi Ziya Paşa'ya şiir öğreten Encümeni Şuara'nın önde gelenlerinden Hazreti Osman Şems. Yani öyle şair, öyle edip, efendim öyle alim maneviyatının yanında. Bakkal dükkanı açmış. Bir meczup gelmiş dükkana, tütün almış. Demiş ki Şeyh Efendi, eğer bu dükkanı, şimdi rakamda yanlış olabilir, iki aya kapatırsan zarar etmezsin. Koyduğun sermayeyi kurtarırsın. Üç aya kapatırsan batarsın demiş. Elinde koyduğun sermayeyi de kapatırsın. Hakikaten diyor Hazreti Şems, iki ay sonra diyor dükkan gitti. Ben diyor tığ teber Şah-ı Merdan <laughs> kaldık. Bir daha da dedim ki diyor bu işler ticaret işi bize göre değilmiş. Binaenaleyh bu zevat da böyle ticaret yapamaz. Dikkat edilirse Osmanlı'nın son meşayihi Cumhuriyete intikalde umumiyetle memur olmuşlardır. İşte gümrükte, postanede, ne bileyim ben, vergi dairesinde, şurada burada biraz eli kalem tutanlar memur olabilmişlerse işte, çünkü şeyh diye mimliyorlar, şey yapıyorlar. Nedir o? Fişliyorlar. Oralardan bir şekilde geçip de şey yapanlar memur olmuştur. Ticaretle uğraşanı yoktur.
Efendicağızıma söyleyeyim. Böyle olunca tekke tabii içeride yata, yatılı dervişler var. Bunlara efendi bakıyor. İki tane hanım var. Çoluk çocuk var. Torun torba var. E derviş, dergahta yatan dedeler, dervişler var. Bunların hepsi bir şey efendiye bakıyor. Bu zat ticaret yapamaz, geliri yok, kesildi her şey. Ne yapacak? Tekke de kapandı. Orada lütfettiler, kerem ettiler bize. Devlet sağ olsun. Kendi yaptığımız tekkenin harem bölümünde devlete kira vermek şartıyla oturabildiler. O da ne güzel değil mi? O da iyi. Aziz Nesin o devri şöyle tasvir ediyor hatıratında. O dev gibi, gözüme dev gibi, insan azmanı gibi görünen Şeyh Efendi tekke kapandıktan sonra omuzları çöktü, boynu önüne eğildi, derin düşüncelere daldı, mahzun ve mükedder bir çınar ağacının eğilmesi gibi yürüyüşü bile değişti. Keyfi kaçtı, hiç zevki yoktu artık. Zaten eskiden az konuşurdu, artık hiç konuşmama başladı. Ben onun o yıkılışını, o halini gördüm diyor. Kitapta gayet uzun tasvir ediyor hatıratında. Hakikaten meşayin çoğu böyle olmuştur. Hani kanatları kırılmış kuş gibi kalmışlardır. Bu kadar insan, bu kadar insanı takip eden insanlar, bunları böyle bir anda hızarla biçer gibi biçip ondan sonra bundan övünmek en ucuz haliyle ayıptır. Neyse, o ayıp ayıpların sahibine kalsın.